Selamünaleyküm arkadaşlar. Güzel güneşli bir İstanbul günden herkese merhaba. Arkadaşlar, sosyal medyadan sürekli araçla ilgili sorular soruluyor. Bununla ilgili detaylı bir inceleme videosu çekmek istedim. Umarım faydalı ve yardımcı bir video olur. İyi seyirler arkadaşlar. Arkadaşlar, aracımız 2006 model 1.5 motora sahip 98 beygirlik tekne modeli. Aracımızın dışında özel yapım body kit mevcut. Marşpiyelleri, tampon ekleri tamamen özel. Aracımızda önlerde arkadaşlar Namistyle marka coilover mevcut. Arkalarda eibach spor yaylar var. Aracımızın tavanında arkadaşlar bir önceki videomuzda gördüğünüz gibi panoramik cam tavan görünümü veren şeffaf folyo uygulaması yapıldı. Arkadaşlar, aracımızın spoileri 2003-2008 model arası Honda Jazz'a ait. Honda Jazz'dan uyarlandı. Yine aracımızın arkasında kendi yapmış olduğum modifikasyonla uyguladığım LED stop lambaları mevcut. Bunun yine arkadaşlar videosu daha önceki videolarım arasında mevcut. İzlemeyen arkadaşlar varsa bunu izleyebilir. Arka tampon eki arkadaşlar Opel Astra H makyajsız kasada olarak bilinen kasaya ait. Yani %90 uyumlu bizim Opel Nissan Almera araçlara. Ufak tefek modifikasyon işlemleriyle, yani kesme biçme işlemi yapılarak bu tampon tam olarak oturuyor arkadaşlar yerine. Aracımızın jantları orijinal Nissan Almera jantları. 195 55 16 ölçülerinde. Aracımızın arkalarında arkadaşlar Eibach Pro Kit marka 3 CM'lik spor yaylar mevcut. Bakın 3 CM'lik spor yaylar takılı olduğu halde aracın basıklığı, yani basık değil araç, gayet yüksek duruyor arkası. Önlerde ise arkadaşlar Namistyl'de yapılan 10 santimlik coilover mevcut. Yeni nesil coilover. Konfor odaklı. Aracımızın basıklığı bu şekilde arkadaşlar. Az önce dediğim gibi ön taraflar bir yaklaşık 4-5 santim daha aşağı düşüyor. Belki daha da fazla inebilir. Tam bilemiyorum, emin değilim de. Ön tampon yere değecek şekilde, yani parmak girmeyecek şekilde önler, şu önde. Ön yere basıyor arkadaşlar. Ki bu şekilde İstanbul trafiğinde kullanmak mümkün değil. Yani şu anda aracımız orta seviye düşüklükte. Daha da düşebiliyor aşağıya. İsteyen arkadaşlar olursa daha da basabilir aşağıya aracını. Ön tampon yüksekliği bu şekilde arkadaşlar. Bazı merak eden arkadaşlar oluyor. Hani altını vuruyor musun, sürtüyor musun diye.
Yani İstanbul trafiğinde tümsekler aşırı hızlı şekilde girmediğiniz sürece problem yaratmıyor. Fakat dikkatli kullanmak gerekiyor. Tabi zaten ben de İstanbul trafiğinde biraz yavaş kullanıyorum aracımı. Yani benim için problem olmuyor arkadaşlar. Aracı ayrıca ailece kullanıyoruz. Yani bu araca 4-5 kişi biniyoruz yeri geldiği zaman. Amca da ben video çekiyorum. Hayretle beni inceliyor, arabayı inceliyor. Arabanın arkadan stoplarına bakıyor. Bu arabanın markası ne diye. Bilmeyen aracı arkadaşlar BMW zannediyor önden görüntüsünden. Arkadaşlar aracımızın ön farlarında 3 sene önce uygulama yaptım. Angel LED'ler mevcut. Fakat bir hata sonucu ben bunları Japon yapıştırıcısıyla yapıştırdım. Şu köşelerde kalkma var arkadaşlar. Eyvallah, sağ ol. Arkadaşlar aracımızın ön tampon ekleri Opel Astra H makyajsız kasa olarak bilinen kasaya ait ön karlık modeli. %90 oranında bizim Nissan Almera araçlara uyumlu. Fakat bunu uygulamak için arkadaşlar fiberci lazım. Yani şu köşelerde, şu ufaktan şuralarda kesme biçme işlemi mevcut. Yani şu köşe kısımlarında ufak bir şuralarda arkadaşlar ek yerlerine kesme işlemi yapması gerekiyor ki bu tampon tam otursun. Yoksa arkadaşlar bu ekin tampon şu ek kısımları tamamen Nissan Almera'ya uyumlu. Diğer taraf da dahil, bu taraf da öyle. Yani bu şekilde hiç modifiye etmeden direkt buraya oturuyor. Sadece dediğim gibi şu ön tarafın şu kısımlarını, dönen kısımlarını bombe yaparken şu içeride ek kısımları var. Bunları kesmek gerekiyor. Yani bu da fibercinizin ustalığına kalmış. Çoğu fiberci bunu uygular arkadaşlar. Arkadaşlar yan marşpiyelimiz ise Seat Toledo'ya ait yan marşpiyer hazır şekilde satılıyor. Bakın bu şekilde satılıyor. Yani şu bölüm komple düz gidiyor. Arkada şöyle bir çıkıntı var. Köpek balığı sırtı şeklinde. Ben bizim Nissan Almera araçlarda önde de o çıkıntı olmasını istedim. Bakın şurada çıkıntı. Bu şekilde bu sebeple iki tane marşpiyer aldım. İki marşpiyeri ortadan keserek arkadaşlar buradan birleştirdik ve tek marşpiyere çevirdik. Ki bizim önümüzdeki karlığın çıkıntısı var. Bakın şurada gözüküyor. Sakalı, hatta sakal diyor deniyor buna. O çıkıntıyla şu marşpiyerin önündeki çıkıntıyı denk getirdik. Yükseklikleri, boyları aynı. Boylarının aynı olmasından dolayı takım olarak duruyor. Aslında bunlar takım değildir. Yani biz takım olarak ayarladık bunu. Bakın tam şu ortada ek yeri var arkadaşlar.
Yine dediğim gibi arkalarda çıkıntı var. Arka tamponun ekindeki çıkıntıyla orantılı şekilde devam ediyor. Arkadaşlar aracımızın dışında yapmış olduğumuz modifiye işlemleri bu kadar. Çok abartılı değil, sade. Aşırıya kaçmamaya çalıştık ama bilmiyorum kaçtık mı bilemiyorum. Belki yıllar içinde ufaktan ufaktan modifiye de biraz aşırı olmuş olabilir. Tabii fikirlere saygılıyım arkadaşlar. Aracımızın içerisinde yapmış olduğumuz değişiklikler ise şöyle şunlar arkadaşlar. Bu kapıda kapı kollarında grileme işlemi yaptık. Hatta bunu kendim yaptım. Şu kısımları çıkarttım. Şu kapı iç kollarını, şunları komple astarlayıp gümüş rengine boyadım. Şu piyano bilek zaten kaplamalar hazır internette satılıyor. Bunlar mevcut. Bakın şunlar da hazır internette satılan parçanın devamı. Daha önceki videolarım arasında görmüş olduğunuz gibi double tape'in çerçevesi var. Bu tamamen kendi el işimle yaptım. Yine aşağıda arkadaşlar vitesimizi Sparco'nun vites topuzunu monte ettim. Yalnız arkadaşlar bu vites topuzu orijinal takınca şu şekilde yüksek geliyor. Biz de bunu arkadaşlar karar verdik. Demir testeresiyle vitesin kolunun demirini kestik. Bunu oturtturduk. Yaklaşık bir 10 santim kadar boyu kısa arkadaşlar bunun orijinal vites topuzlarından. Vites topuzunu soran çok arkadaşlar oldu. Onlarda da bir aydınlatıcı bir detay olsun bu da. Yol bilgisayarı ekranı arkadaşlar aşağıya monte ettik. Yine içeride orta konsolu gümüş rengine boyadım. Koltuklarımız orijinal arkadaşlar. Orijinal deri, hakiki deri. Koltuklarda bir modifiye işlemimiz yok. Yine şu iç konsolu gümüş rengine boyadım. Vites topuzunun yanlarına. Yine şoför tarafından arkadaşlar kapı iç kollarının gümüş rengine boyadık. İç kısımlar. Gösterge tablosunun kadranın zemin çerçevesini gümüş rengine yaptık. Ayrıca gösterge ekranının renklerini değiştirdik arkadaşlar. Bu daha önceki yıllarda yaptığım için bunun videosunu çekemedim. Bunun yapılışı şu şekilde arkadaşlar. Göstergeyi komple çıkartarak içindeki gösterge zeminin kadran kağıdı var. Bu kadran kağıdının arkasında arkadaşlar turuncu renk boya mevcut. Bu boyayı kazıyarak şeffaf hale getirdim. LED'ler olarak LED'leri değiştirerek Ice Blue yani buz mavisi LED kullandım. Sonuç bu şekilde oldu arkadaşlar. Yine pedal setimiz. Aracımızın içinin genel görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Yine arkalardaki işlemler. Koltuklarımız deri yine aynı. Kapı iç kollarımız yine boyalı.
Bagajı yaptığımız işlemlerde ise arkadaşlar şöyle bir pandizotumuz var. Ramazan abiye daha önceki yıllarda yaptırmıştım bu fiberden özel yapım. Kabartmalı arkadaşlar. Bakın şöyle altta kolonun sarkıkları yok. Şurası tamamen düz. Hiçbir şekilde malzeme indirip koyarken çıkarırken rahatsız etmiyor. Yine geçen videolarım arasına koymuştuk arkadaşlar şu bagaj zeminini düzeltme işlemi. Ve yine Ramazan abi yaptığımız arkadaşlar design pandizotta yaptığımız şu bas kabininin gömme işlemi var. Bunun videosunu çekemedik ama bu da Ramazan abinin işçiliğiyle olan bir işlem arkadaşlar. Çoğu araçta şu bölge büyük bas bufferları koymak için müsait değil. Fakat bizim aracımızda bu uydu. Ramazan abinin işçiliği sağ olsun. Uyarladı. İşlemlerimiz bu kadar arkadaşlar arkada. Motora yapmış olduğum işlemlerde ise arkadaşlar açık hava filtresi uygulaması var. Daha önceki videolarım arasında bu mevcut. İzlemeyen arkadaşlar varsa bakabilir oradan videoya. Ve arkadaşlar plastidip olarak bilinen kauçuk kaplamalar var. Onları da kendim yaptım. Mavi renk. Herhalde bir 4-5 sene falan oldu yapalı ki çıkmadı. Arkadaşlar yapmış olduğum ufak tefek modifiye işlemlerini sizlere kısaca anlatmaya çalıştım. Elimden geldiği kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.